Yusuf abi eline sağlık.
Hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Hocam. EMRE ŞAHİN ben. Bu büyük ailenin bir üyesiyim. Başvuru yoğun Allah'ın izniyle. Kaç oldu? Alacağımız öğrencinin yaklaşık 3 katındayız.
Emre Bey, Erzin halkı okulun açılması nasıl karşıladı hocam?
Güzel karşıladı, sahiplendi. Çünkü biz sadece okul açmadık hocam. Yürek açtık, gönül kurduk. Çok güzel bir okul olacak.
Sınavı kazanan öğrencilere hediyeniz olacak mı hocam?
Sınavı kazanan okulumuza kayıt yaptıran ilk 5 öğrencimize çok güzel hediyelerimiz var. Bisiklet, skuter, tablet okulumuz kantinde geçerli olacak. Kantin hediye çekimiz olacak. Bizi tercih ettikleri için asla pişman olmayacaklar.
Peki okulunuzun öğrencilerinden ne bekliyorsunuz?
Kendilerini bilen, topluma faydalı, vicdanlı bireyler olmasını bekliyoruz. Zaten bunlar olduktan sonra başarı onları bulur.
Öğrencileriniz bu okulda kendisini nasıl hissediyor?
Bu soruyu öğrencimiz cevaplasın. Gel oğlum. Soru şu, bu okulda nasıl hissediyorsun?
Öncelikle hocam huzurlu ve güvende hissediyorum. Samimi bir ortam var. Aile ortamı gibi. Öğretmenlerimiz anne baba şefkatiyle yaklaşıyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum.
Öğrencimiz çok güzel bir cevap verdi. Ben daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Okulunuzun güçlü tarafı nedir acaba?
Biz çocuklara ezber değil yön veriyoruz. Tabii ki bu ahlakla, bilinçle ve sevgiyle. Bizi izleyenleri çok güzel bir yere götürüyorum. Beni takip et. Burası okulumuzun robotik kodlama atölyesi. Şu anda öğrencilerimiz Hatay Robot yarışmasına hazırlanıyorlar.
Minusmo yarışmasına katılıyoruz. Eğitim robotlarımız var. Öğrencilerimiz bunların kodlamasını öğrenecekler. Dört robotla yarışmaya katılacağız.
Okulun fiziki yapısı hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Hemen gel. Şu anda kendi binamızda eğitim öğretime devam ediyoruz. İnşallah 2025-26 eğitim öğretim yılında da arkamda görmüş olduğunuz bina okulumuza hizmet verecek. 16 derslikte olacak. Depreme dayanıklı Allah'ın izniyle hepimize Erzin'imize hayırlı uğurlu olsun. Gel gel. Öyle kal. Bu söylediğim çok gizli bir bilgi. Beni takip et. Bu okulda çok güzel sanatsal faaliyetler de var. Hemen gel. Burası okulumuzun müzik atölyesi olarak kullandığımız yeri. Öğrencilerimiz vakitlerini verimli değerlendirme adına öğretmenimizle beraber gitar kursu görüyorlar. Hayat bayram olsa insanlar el ele.